Doruk denizde yüzüyor, yüzüyor. Videoya çekiyorum, çekiyorum.
Dikkat et de sen düşmeyesin. Doruk gel teyzem gel. Gel.
Doruk üşürsen denizin içine gir ve ayaklarını çırp oğlum. Aferin sana.
Öpücük Doruk, öpücük, öpücük.
Yüzüyorum teyzem de öpemem de. Vallahi YouTube'a yükleneceğiniz ona göre.
Olsun.
Eymen ta nerelerde?
YouTube yabancı mı? Doruk.
Beşiktaşlı Doruk, Beşiktaşlı mayosuyla ve sosisiyle yüzüyor.
Doruk'un teyzesi burada.
Doruk yüzmeyi seviyor, seviyor, seviyor.
Doruk teyzesini seviyor. Öpücük ver teyze. Öpücük ver teyze. <laughs>
Eymen'le babası geliyor, geliyor, geliyor.
Al Eymen.
Oyna hadi. Çak.
Çok güzel Eymen'cim kaplumbağan.
Doruk, ben orada oturuyordum. Şimdi geldim, denize gideceğim. Derine gideceğim, tamam mı?
Eymen'le Doruk yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor.
Eymen merhaba. Baksana su çok alçak. Oy oy oy.
Yok lan çok sıcaksın.
Lan Ayfi Koçak.
Al Eymen.
Kalabilir kaplumbağa, at bana. Tamam canım. İstiyorsan al oğlum. Yüzdür kaplumbağanı. Burası Saros. Şarköy Mürefte'den geldik. Çocuklar gelirken uyudu arabada. Biraz da dinlendik, keyif yaptık. Deniz çok güzel, çok mükemmel. Eymen'le Doruk denize geldiği için çok mutlu. Çocuklar kanalımıza abone olun deyin.
Hadi oğlum, ne diyeceksin?
Çocuklardan hepsini alır.
Sizi seviyorum de. I love you.
I love you.
Wonderful. Süpersin oğlum. Şimdi Eymen'e yaklaşıyoruz. Eymen. Eymen'cim. Kanalımıza abone olun der misin tatlım?
Kanalımıza abone olun.
I love you.
I love you.
Bir de bak el salla. Teşekkürler canım.
Ay, Doruk oraya gitmiş.
Bakayım nereye gitmiş. Oo, çok uzaklara gitmiş. Doruk suyu çok seviyor ve hiç korkmuyor.
Doruk, nereye Doruk'cum?
Bebekliğinden beri. Çünkü ben onu banyo yaptırırken sürekli yüzdürüyordum. Adım attırıyordum. Sürekli suyun içinde. Bana güvenebilirsin dedim. 1 yaşında kendi merdivenden atlayıp merdivenli havuzda tatilde yüzdü. Kendini attı suya, ağzını kapatmayı öğrettim oğluma ve kendi yüzdü. O günden beri korkmuyor. Şu anda sosisle yüzüyor ama normalde kendini atıp ağzını kapatıp en son Mayıs ayındaki tatilimizde Doruk havuza düştü. Hiç çırpınmadı, telaş yapmadı. Ağzını kapatmış ve kımıldamadan duruyordu. Canım oğlum, burası derin mi? Çok derine gelmişsin. Seni ben alçak yere doğru sürükleyeyim. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi oğlum, ayaklarını çırparak yüzebilirsin. Devam et. Aa, alçak yere gelmişsin oğlum. Burası çok güzel. Tam çocuklara göre. Oturun, pikniğinizi yapın. Çocuklar denize gitsin. 1 kilometre gitse gene bir şey olmaz. Çünkü bu kadar alçak. Normalde Doruk 1 yaşındayken geldiğimizde buralarda kum tepeleri vardı denizin ortasında. Kovalarıyla oynuyorlardı. Şimdi de bu kadar alçaklıkta ve denize mesafemiz bu kadar uzaktayız. Düşünün ve hesap edin artık. Burası çok güzel bir yer. Çocuklar için. Büyükler için öyle değil tabii ki. Ama yine de düşünüyoruz tabii ki. Öncelik çocuklar için. Her zaman. Temiz. Kum güzel, deniz güzel.
Değil mi?
Burger nerede anne?
Tam da güzel desene Özlem.
Çocuklar güzel olunca her şey güzel.
Evet.
Anne bir şey deneyeyim.
Her şey çocuk için. Evet.
Ablanı bir görsün Özlem teyzen. Hoppa. Hadi Doruk sen de atla.
Gördün mü teyze beni?
Hoppa.
Gördüm tatlım. Harikasın.
Evet sıcak bir tane.
Su o kadar güzel ki ve şu anda saat 4, 4.30 civarı.
Duruyor. Dur geliyor. Ben de diyorum.
Orada bak, orada Doruk'cum. Ah. Çok iyisin.
Biri bu yüzdürüyor ya.
Evet, o seni izliyor.
Anneciğim mutlu musun?
Niye?
Yarın yine gelelim mi oğlum?
Gelelim.
Tamam canım. Bugün 15 Temmuz tatil olduğu için iş normalde cumartesi oluyor ama biz bugün tatilde olduğumuz için geldik. Çocuklar için bir deniz havası olsun dedik. Şarköy Mürefte'ye geldik. Oradan da buraya Saros'a geldik. Onlar çok mutlular. Tabii ki biz de.
Ay ben de öldüm.
Bize bir şarkı söyler misin oğlum? Otobüsün tekerleğini mi söyleyeceksin? Ne söylemek istersin tatlım? <gasps> Telefonumu ıslattın oğlum. Doğru değil yaptın.
Sabah biraz rüzgarlıydı. Erken gelemedik. Öğleden sonra güneş daha çok çıktı. Bulutluydu hava. Ama şu an deniz o kadar güzel ki, o kadar ılık, temiz, sıcak. Rüzgar da kalmamış. Sabah çok rüzgarlıydı.
Aferin.
Eymen mutlu musun Eymen? Seni seviyorum.
Anne ben oğlum.
Eymen teyzemizin oğlu. Doruk'u çok seviyor. Doruk da onu çok seviyor. Beraber büyüdüler.
Baba baba baba
Neye gitmedi? Biraz daha yüzdüğün zaman kollarını böcek dövme yaptım onlara kalemle. Gidecek tatlım.
Anne! Anne! Ya deniz kabuğu.
Canım oğlum.
Deniz kabuğu. Aa, bunu alacağım.